Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Taha. <clears throat> Bugün Cyberwire için hazırladığım C# derslerinin dördüncüsündeyiz. Bugün metotlar ve class'ları anlatacağım arkadaşlar. Kısaca metotlardan bahsedersek, metotlar şu için yazılımcılar kullanıyor. Eğer bir kod satırını bir sayfada veya bir programda defalarca kullanıyorsak biz bunu bir metot haline getiririz ve bunu tek satır kod halinde kullanırız. Yani şurada yapılan toplama işlemini şimdi bir metot haline getireceğiz. Metotların oluşması şu şekildedir arkadaşlar. Public, geriye string değer gönderecek. İsmi toplama diyelim. Toplam metot diyelim. String bir değer alsın arkadaşlar. Sayı değeri alsın. Ve geriye string değer gönderecek. Şimdi buraya yapıştırdım kodumu. Şimdi şuraya sayı gelsin. Şu şekil olsun. Toplam değişkenimi buraya alıyorum. Ve view'inde, return view'de toplamı gönderiyoruz. Şimdi toplam metot diye bir metodumuzu oluşturduk. Toplam metot, şuraya text box text gönderdim arkadaşlar. Yanlış yazdık. Text'ini gönderdim. Şurada bir hata aldık. Bu hatanın sebebini type by return view demeyecektik, pardon. MVC'den alışkanlık arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Return toplam nokta toString'i geri döndürdük. 25 dedik. Ops. Evet, çarpımı. Pardon arkadaşlar. 10 dedim. 46 verdim. Şimdi toplamı 1 yapmışız şurada. 10 dedim. 45 verdim. Şimdi arkadaşlar class'lara geçelim. Projeme sağ tıklıyorum. Add new item. Toplam class diyorum. Class'ın K'si. Daha demin hata verdi arkadaşlar. Bunun sebebi ben daha önceden bu şekilde bir class oluşturmuştum. Aynısı var diye. Şimdi arkadaşlar şu metodumu alıyorum. Toplam class'ın içine yapıştırıyorum. Şimdi class'lar ne arkadaşlar? Class'lar şu arkadaşlar. Bizim şu anda kullandığımız sayfa, kodlarımızı yazdığımız sayfa da bir class. Şurada oluşturduğumuz sayfa da bir class. Yani farklı bir yapı değil. Class'ları niye kullanıyoruz? Metotları niye kullanıyoruz? Class'ları daha çok şunun için kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun için içerisinde istediğimiz kadar işlem yapabiliriz. Şöyle bir şekilde. Yani şuraya private dediğim zaman <clears throat> toplam class'ın içindeki bu toplam metoduna ulaşamayacaklar arkadaşlar. Yani olayı çok karıştırdım. Farkındayım. Tekrar baştan alıyorum. Yani şu şekilde arkadaşlar. Metotlarla class'lar arasındaki fark şu. Eğer siz sadece bir program yazmak yerine bir kod verebilirsiniz. Yani atıyorum bir class yazdınız. Bir class yazdık. Toplam metot diye. Bunu biz sadece class şeklinde verebiliyoruz. Diğer programcılar da bu class'ı alıp DLL şeklinde referanslarını ekleyip istedikleri gibi kullanabiliyorlar. Metotlarda bu public ve private ise dışarıdan erişime kapatmaya yarıyor. Yani private dediğimiz zaman, bu arada class'ları şu şekilde tanımlıyoruz.
Toplam class tmp eşittir new toplam class. Bu şekilde class'ları tanımlıyorum. Eğer private dediğimiz zaman bu metodumuza ulaşamayacaklar. Şimdi public yapalım. Public yaptık. Tmp ve ulaşabiliyoruz metotlara. Şimdi bunun ismini tmp dedik, nokta dedik. Ve bu şekilde ulaştık. Şimdi çalıştıralım projemizi yine. 10 dedik. Ve 45 sayısını verdim. Bazı arkadaşlarım özelden yazmış arkadaşlar. Çok basite indirgeyerek anlattığımı söylüyorlar. Evet arkadaşlar, bunu başta da anlatmıştım. Bu basit konuları ve piyasada çok bulunan bu tür konuları çok basit anlatıyorum. Ama ileride projelerimizde daha geniş ayrıntılı, lazım oldukça daha geniş ayrıntılı anlatmaya daha çok özen göstereceğim. Onun için arkadaşlar böyle. Diğer ders için bir ödev, şu şekilde bir ödev vermeyi düşündüm. Bir class oluşturun arkadaşlar yine aynı şekilde. Forumda yazdığımız sayının tek veya çift olduğunu söyleyen bana bir program yapmanızı istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.